Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar demeyi gerçekten özlemişim. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, başlıktan da anlamış olduğunuz üzere bugün arkadaşlar, evet, fidget alışverişi yapacağız. Evet arkadaşlar, e, alışverişi yapmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, alışverişimi yaptım. Bilgisayarımı falan da kapattım. Arkadaşlar ürünlerimiz geldi şimdi. Aa, siz Toca Life Pinky misiniz? Evet, ben oyum. Ee, ürünlerimi alabilir miyim? Tamam. Buyurun. Sadece bir ürün mü? Hayır hayır, o hediye. Yani e, bu kadar çok alışveriş yaptığımız için ve belimi kırdığınız için ne? Yani yok pardon, e, bu kadar alışveriş yaptığınız için hediye geldi. Aa tamam, teşekkür ederim. Buyurun. Ay çok ağırmış gerçekten. Neyse ben gidiyorum. Git tamam. Arkadaşlar yalnız bir şey söyleyeceğim. Burada çok fazla fidget var bence. Baksanıza koskocaman, ben şimdi bunları nasıl açacağım? Şöyle paketten çıkartayım şöyle hepsini. Arkadaşlar bu kadarı bile çok ağır yani. Baksanıza yani iki kutu dolusu şey olmuş. Ben inanmıyorum yani, bu kadar alışveriş yaptım mı ben? Arkadaşlar iyi ki ödemeyi şey olarak yapmışım. Ee, internetten yapmışım. Evet şimdi bunları açacağız. Evet arkadaşlar, şu ilk paketten başlayacağım da yani benim boyumu bile geçiyor sanki, neyse. Ay aldım vallahi, evet. İlk paketi açıyorum ve arkadaşlar bunlar benim sipariş verdiğim mojmojlar. Evet arkadaşlar bakın şöyle çok tatlı. Anahtarlık gibi. Bunlar çok güzel. Ya arkadaşlar çok tatlılar, baksanıza şunlara. Arkadaşlar arkadaşlar bu, be, bu benim bu benim en sevdiğim. Bu arkadaşlar benim en sevdiğim vallahi. Vi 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 vi. Tam tavşikçim, sen de oynarsın canım benim bunları. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şunu tavşikin yanına koyuyorum. Çok beğenmiş kendisi. Evet e, arkadaşlar bunu kenara koyalım ve diğer paketleri açalım. Şöyle ikili aldım valla, evet. Açtım. Evet. Açılmıyor. Niye açılmıyor? Evet arkadaşlar bundan e, şöyle minik bir bilye gibi bir şey çıktı. Güzelmiş, hoş yani. Evet arkadaşlar Simple Dimple çıktı. Evet. İyi ki söylemişim valla. Evet arkadaşlar gerçekten e, Simple Dimple çıktı. Çok hoşuma gidiyor bu Simple Dimple'lar. İyi ki almışım diyor. <laughs> Neyse şimdi diğer paketlere bakalım. Şöyle şu iki tanesini açalım şimdi. Evet açıyorum, açtım. Arkadaşlar şuna bakın, çok pofuduk. Ya çok güzel peluş bir fidget. Arkadaşlar mükemmel bence. Çok tatlı bir de. Evet arkadaşlar zar almışım bir de. Ne ara aldım ben bunu ya? Neyse ama güzel yani. Bu da fidget sayılıyor galiba <laughs> yani. Neyse şimdi diğer paketi açayım.
Evet arkadaşlar, bundan da stres topları çıktı. Bir bakayım nasıl. Arkadaşlar çok güzeller. Ya arkadaşlar çok yumuşaklar. Hepsi çok güzel. Arkadaşlar hepsi mükemmel. Şuraya koyuyorum bunları da. Diğer paketi açacağım. Ya arkadaşlar mükemmeller. Bu da arkadaşlar onun gibi bir peluşu vardı. İki tane peluş. Çok güzeller. Vallahi arkadaşlar ekranda gördüğümden daha güzeller. Ee, şimdi şunu, şunu açayım. Arkadaşlar çok güzel. Sanki içinde ateş böcekleri varmış gibi. Lav lambası mıydı neydi? Bu öyle bir şey, çok güzel ve. Ee, şimdi son iki paket. Pardon, bir tane daha var. Bu da hediye olarak gelmişti. Evet. Arkadaşlar söylediğim mor slime. Bunu arkadaşlar e, bayağı pahalıya aldım. Tek iki tane ne kalmış ürünlerdeki şeyler tükenmiş işte. Bir de arkadaşlar mavi slime seti almıştım. Büyük ihtimalle bu da ondadır. Yani slime'lardan aldım bol bol. Evet arkadaşlar böyle ikili slime seti. Slime'ların kıvamına bakacağız birazdan arkadaşlar. Ee, birazdan hepsiyle oynayacağız. Size göstereceğim. Evet şimdi arkadaşlar son paket. Son paketi de açtım. Evet arkadaşlar bundan da hediye olarak slime gelmiş. Vallahi ev slime yığını oldu gibi ama. Neyse arkadaşlar şimdi size bunların hepsini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi size e, aldığım bütün böyle fidgetları dizdim buraya. Vallahi bayağı da almışım. Ne ara aldım ben de bilmiyorum bu kadar. Ama güzel bir fidget alışverişi oldu. E, arkadaşlar buraya en sevdiklerimi koydum şöyle. E, slime'lar burada. Şöyle mavileri yan yana koydum. Daha güzel. Ay yüzüme yapıştı arkadaşlar yanlışlıkla. Şu arkadaşlar favori slime'ım mükemmel arkadaşlar kıvamı. Gerçekten çok hoş bir slime. Ee, şöyle arkadaşlar mojmojlar burada. Hepsi çok güzel. Özellikle arkadaşlar tavşik e, bu elimde tuttuğum mojmoju çok beğendi. Vi vi vi. Evet kendisi de öyle diyor. Sonra arkadaşlar şu lav lamba. Lav lamba mıydı? Evet bakıyorum bilgisayarımdan. Arkadaşlar bilgisayarın isimlerine bakmak için aldım. Evet. Lav lambası diyor. Ee, çok güzel bu da. Yani bayağı aydınlatıyor. Hatta ışığı kapatıp deneyeceğiz. Ee, arkadaşlar sonra şunları biliyorsunuz zaten. Şöyle squishy gibi peluşlar. Ee, iki tane vardı bunlardan. Simple Dimple zaten biliyorsunuz. Yani birçoğunuz biliyordur. Bu da en sevdiğim fidgetlarımdan biri. Arkadaşlar zarf falan var böyle. Ee, her zaman bir de rastgele sayı yapıyor. Sonra arkadaşlar burada tavşikin önünde e, şöyle pembe pembe stres topu var. Arkadaşlar bu benim favorim. Yani kıvamı o kadar güzel ki. Şu mavi olan biraz sert ama bu gerçekten çok yumuşak böyle. Çok hoşuma gitti fidgetlarım. Alışverişim biraz pahalı tuttu ama gerçekten çok hoş oldu. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Tavşik'le beraber kapanış yapıyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.